Efendim merhabalar. Ben Ahmet Turan Köksal. Sizinle bir yazı çizi dersinde beraberiz. Bu sefer <clears throat> mimariye biraz ara verdim. Mimariyle ilgili bir sete başlamıştık. Mimar olacaklar için. Şimdi sizinle beraber şu yazı meselesine bir daha bakalım dedik. Ama bu sefer karakterli yazmak. İyi el yazısı değil, karakterli el yazısı nasıl yazılır? Ben iyi el yazısı olduğunu düşünmüyorum. Ee, onun yerine karakterli el yazısı olduğunu düşünüyorum. Yani inci gibi yazmak bazen iyi, bazen kötüdür. O yüzden şimdi bir e, kronometre tutacağım ve bir e, metni, tek satırlık bir metni bir çok hızlı yazacağım. Ondan sonra biraz daha yavaş yazacağım, biraz daha yavaş yazacağım, biraz daha yavaş yazacağım. Zaman ne farkı oluyormuş ve nasıl bir sonuç ortaya çıkıyormuş onu koyalım. Şimdi çok hızlı yazarak başlıyorum. Kronometreyi de çalıştırdım. Evet. Bu durduğum yeri de atlarsak on üç buçuk saniye. Evet, on üç buçuk saniyede okunuyor mu bilmiyorum. Pijamalı hasta Yağız şoföre çabucak güvendi diye. Bakın ben de kötü yazabiliyormuşum. Ama çok hızlı yazdım. Amacım oydu. Şimdi biraz daha yavaş yazayım. Daha okunabilir yazayım. Ve bunun için sıfırlıyorum. Ve başlıyorum. Yine çok yavaş değilim. Ama biraz daha iyi yaptım. Evet, bu da on yedi saniye tuttu. on yedi saniye yazdık. Sıfırladım. Şimdi biraz daha işte daha bir yavaş yazayım. Siz de bu deneme yapabilirsiniz. Başla diyorum. Evet, bu da yirmi bir saniye. Biraz daha yazım güzel oldu değil mi? Şimdi sıfırlıyoruz. Bir daha başlayacağım. Başla diyorum.
yirmi yedi saniye. Sıfırlayalım. Şimdi artık çok daha rahat yazacağım. Bakalım ne nasıl olacak yazımız. Bunun için kronometreyi başlatıyorum. otuz üç saniye. Evet. Şimdi gelelim en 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 yavaş olanına. Hadi bakalım. Biraz sürecek. Başla diyoruz. Ben de yavaş yazamam ama işte bu kadar yavaş yazabiliyorum. kırk saniye. Evet, durdurduk. Şimdi efendim, e, dikkat ederseniz, şimdi yamuk yazdım, hani çok yavaş yazdım ama biraz yamuk yazmışım. Hmm, bu gerçekten, ilki gerçekten kötü. Demek ki şu yirmi yedi saniyede ben yirmi yedi saniye kızda galiba en güzel yazıyı bu yirmi yedi saniyede yazdım. Demek ki çok yavaş yazmak da bir çözüm değil. Aynı şekilde çok hızlı yazmak da. Bazen çok hızlı yazmak gerekiyor. Ama mümkün olduğu kadar yavaş yazmak da çözüm değil. Karakterli yazmak. Karakterli yazmak için Yapayım. Çok süsledim yahu. Evet. Karakterli yazmak için. Öncelikli olarak birinci şeyiniz. G harfinizi, Y harfinizi, küçük, küçük Y, küçük G'yi, Y'yi dikkatli olmanız gerekiyor. Bunlara dikkat edin. G ve Y'lere dikkat edin. Y'yi şu şekil, G'yi şu şekil veya G'yi şu şekil yaptığınız zaman sıkıntı oluyor. Sorunlu bazı harfler vardır. Örneğin R. R harfi eğer el yazısı yazıyorsanız N ile karışır. Büyük harfte. Büyük harfte A. Bir de kalemi tutmak çok önemli. Bakın şu kalemi tutuşumu görüyor musunuz benim? Yani neredeyse ortasından tutuyorum. Bunu bilerek yapmadım. Bir kere en büyük sıkıntı kalemi şöyle tutuyorsunuz. Şöyle. Bir kere elinizi şöyle tutmaktan, yani kalemi öyle bir tutuyorsunuz ki kalem buradaysa yazıyı, yani şu bileğiniz şuradaysa bileğiniz şuradaysa efendim, yani yazı böyle oluyor. Yani şu çizgide, bakın başka bir kalemle tutayım. Yazdığınız yazı şöyle oluyor. Yani bir kere şu kas, şuradaki kas, şurada gördüğünüz gibi bilezikten göstereyim. Şuradaki kas bir kere kasılmış vaziyette. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Böyle yazarak güzel yazı yazmak çok zor. Acayip zor. Hatta biraz zorlayayım. Gerçekten çok zor. Bir kere mecburen böyle itiyorsunuz. K harfinde patlarsınız. Bir de geri dönmek var çünkü. Hani böyle yapıp böyle geri dönmek. K'da durum. R'de çok zorlanırsınız. Ama şöyle tutsanız, yani bırakın yazdığınız yazıyla elinizin vurduğu, yani şey çiziyorum. Şöyle bir şey çiziyorum. Bu sizin kaleminiz. Kalem burada, kalem tutuyorsunuz. Bu da böyle geliyor. Eliniz. Şuradan bağlı. Evet. Şuradan dokunuyor. Şuradaki açıklık çok önemli. Yani mümkünse elinizi vurduğu yerle, elinizi değdiği yerle kalemin değdiği yer arasında üç santimden fazla olsun. Bakın şöyle aynı, hatta daha yukarıda, yani eksi iki santim burada. Şöyle sıfır, şöyle bir, şöyle açtığınız zaman üç ya da dört santim. Yani hatta hmm, şurası altı santime kadar gidiyor benimkinde. Önemli. Yani kalemi nasıl tuttuğunuz çok önemli. Bastırmadan Basit bir dolma kalem. Ucuz, plastik. Hiç özelliği yok. Yani kalemin bir özelliği de yok. Ee, onun yerine daha hızlı yazabileceğiniz bir e, şeyiniz olabilir. Şöyle bir kaleminiz olabilir. Bakın bundan daha hızlı yazılabilir. Daha hızlı eskiz yapılabilir. Daha iyi şeyler yapılabilir. Döndürülebilir. Bakın yine kalemi nasıl tutuyorum. Kalemi çok uzak tutuyorum. Bir kere iyi yazı yazmanın yöntemi kalemi tutuş haliniz. Kalemi veya e, yani bu, bu, bu kağıdın nasıl durduğu önemli değil. Kağıdın nasıl duracağını soruyorlar. Önemli değil ka- kağıdın durması. Hatta biz böyle çizerken kağıdı döndürürüz falan. Ama yok. Yani şu kalemi lütfen rahat ve olabildiğince uzaktan tutmaya çalışın. Olabildiğince uzak. Bunda ben mesela bu pijamalı hastayı çok daha, bu kalemi daha hızlı yazabilirim gibi geliyor. Dur bakayım. Onu bir deneyelim. Sıfırlayalım. Burada benim bilgisayarda kronometrem var. Ve başla diyorum. Daha da kötü oldu. Çabucak güvendi. Ama bunda on bir saniye düştü yani. Yalnız okunabiliyor mu? Ama konuyu bildiğiniz için okuyorsunuz. <laughs> Dur dur. Evet, gördüğünüz gibi pijamalı hasta yazı şoförü çok güvendi. Büyük harfle yazmak da çok zaman kaybettirir ama büyük harfle de çalışabilirsiniz. Mesela A harfinin şu ortadaki e, çizgisini aşağıdan yapabilirsiniz. Mesela bir yöntem A, bakın A olabildiğince aşağıda, B, C, Ç, D, E, bakın böyle oldukça F, bakın G, yumuşak G, H, I, I, J, K da neredeyse düşük bakın. Ne değişik bir yazı oldu. M okunuyor mu artık? N. Mesela ben de şöyle bir şey yapabilirsiniz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Tabii bunları kırdık burada ucunu. Neyse efendim. Yani gördüğünüz gibi şu çizgiyi yukarıda tutmakla bu çizgiyi aşağı tutmak arasında da çalışmanız oldukça farklı hale geliyor. Yazınız çok farklı hale geliyor.
Evet. Şimdi nasıl çalışacaksınız? Çalışmanız çok basit. Hızlı yazıp daha daha işte biraz hızlı, en hızlı yazınızı yazıp sonra yavaş yavaş daha da şey yap. Kendinize ortalama bir hız verileceksiniz. Ki benim şu yirmi yirmi yedi saniyeymiş. Bakın çok daha hoş gözüktü yirmi yedi saniye. Ve mümkünse karakterli yazmak için karakter benim gibi işte böyle süslü püslü yazmanıza da gerek yok. Harflerinizi şöyle bir e, gözden geçirin tek tek harflerinizi. Olabildiğince çok yazıp olabildiğince mektup yazıp veya notlarınızı elle tutmaya çalışıp olabildiğince elinizi böyle ya da böyle değil kalemin ucunu uzaklaştırmanız gerekiyor. Bugünkü test videomuz böyleydi. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.